Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Rabia Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu seriyi zaten başlıktan da görmüş olacağınız üzere Minecraft serisi, yani oyun serisi yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız bize yorumlar kısmından belirtebilirsiniz ve bu videomuzun ve bu, bu seri boyunca bize konuk olacak olan Merve ablacığım, videoma hoş geldin.
Hoş buldum Rabia'cığım. Ee, ben çok fazla Minecraft oynayan biri değilim ama işte kuzenler arasında olduğumuzda falan oynuyorum. O yüzden nasıl bir video çıkacak çok merak ediyorum. Çok nadir oynuyorum çünkü.
Evet. Yani videomuza eşlik ettiğin için sana öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, ve bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın kanalımıza.
Rica ederim.
Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız. O zaman sizleri bekletmeden videomuza başlayalım. Haydi video.
Evet. Arkadaşlar şey kısmında envanteri koruyu açacağım. Maalesef keep inventory açık olması gerekiyor. Çünkü biz ölebiliriz. Şu anda Minecraft'ın ilk videoları olduğu için keep inventory açık olacak. O zaman oluşturuyorum. <laughs> İçimdesin şu an. Ay pardon. Yanlışlıkla sana vurdum.
Aa geldim. Kız bana niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum. Haritamı oluşturdum. Sen benim...
Ya tipi senin gibi yapmayı öğret bana.
Tamam öğretirim. Çok basit. İnternetten şey indireceğiz.
Ben yıllar önce bir denemiştim ama.
Ay.
Allah pardon.
<laughs>
Tepene düştü.
Arkadaşlar telefondan oynadığımız için böyle şey birazcık zor oluyor burası.
Bir şeyler alıyorum.
Al al. Ama kazmayı bana bırak, tamam mı? Balta aldın mı sen?
Tamam. Ben baltayı aldım.
Tamam.
Havuç alayım mı?
Tamam al, buradaki her şeyi al çünkü bu zaten bizim sandığımız. Ben gideceğim birazcık taş toplayacağım. Sen de biraz odun kaz. Evimizi yapalım.
Tamam.
İlk böyle Minecraft'ta başladığımızın gece olmadan evimizi yapalım o zaman.
Minecraft başlangıç. Baş, başlangıç mı?
Başlangıç evi.
Başlangıç.
Evet. Aa, demir buldum.
Tamam.
Ben birazcık böyle demir madenimsi.
Sen neredesin? Ben senin yanında yapacağım.
Ben buradayım gel. <laughs> Ben buradayım gel.
Neredesin?
Ee, gel ağaç.
Buradayım diyorum da.
Ay, taşları gördün ya Merve abla. Taşlara doğru gel.
Tamam.
Ay oyunum kastı.
Görürüm herhalde seni.
Ben buradayım.
Aa, et var burada.
Ne var? Ay aşağı düştüm.
Et aldım.
Allah'ım tam ne etiydi ki? Ha. Aa. Şey koyun şeyi kesmiştir.
Kuzu galiba.
Ee, muhtemelen yakınlarımızda köpek var.
Ya da
Köpek almıştır.
evet, köpek vardı yanımda.
Eğer şey olursa akşamleyin bir canavar avına çıkarız.
Sen neredesin ya?
Ben şu an maden yapıyorum. Biraz böyle şey falan kazıyorum.
Suyun olduğu yerde misin?
Evet evet.
Su var mı yakınında? Ben oraya nasıl ineceğim?
Bir, birazcık var. Ben yanlışlıkla suyun içine düştüm. Buraya öyle geldim yani. Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi buraya doğru geliyor. Sen odun toplayacaksın. Beyaz odun ve kara odundan fark etmez. Her türlü odunu toplayabilirsin. Ben de birazcık taş falan toplayacağım.
Tamam.
Güzelce evimizi yapacağız. Ben şimdi hatta odun toplamaya geçebilirim. Bilmiyorum. Şu an şey biraz taş toplayıp taş şey, devrine geçelim artık. Geçelim. Hızlı hızlı oynayalım yani.
Tamam.
Demem o ki. <laughs> Şöyle şuradan şöyle çıkayım. Aslında biz odu, odundan yapmayabiliriz evi. Şeyden de yapabiliriz. Ee, ne deniyordu onu unuttum adını. O kadar betondan falan da yapabiliriz.
Tamam.
Birazcık et ihtiyacımızı domuzdan gidereceğiz. Şuradan şöyle birazcık da şey toplayalım. Ta, e, kömür kömür. Merve abla ne yaptın? Kaç tane odun toplayabildi şu anda?
Şu an altı.
Tamam.
Hızlanca ama.
Tamam tamam. Sorun değil. Şu koy evet evet şu koyunların şeyini falan toparlayalım ki e, güzelce akşamleyin rahat bir uyku uyuyalım.
Burada mısın? Tamam.
Birazcık
Tamam.
burada koyun var ama küçük koyun olduğu için kesmeyeceğim maalesef. Zaten kessem de hiçbir şey çıkmaz. Aa, arı kovanı var.
Burada arılarla alakalı bir şey yapabiliriz aslında da bence farklı bir biyoma doğru göç etsek iyi olur. Ama ilk başta oyunda başladığımız için burada, burada bir şeyler bakarız, oluştururuz.
Ben topladıklarımı da sandığa koyuyorum, haberin olsun.
Vallahi tamam, o sandığı sonradan alacağız.
Tamam.
Aa, koyun falan buldum. Ben ikimize yatak için yün falan topluyorum. Konuşabilsem bile bu videoda bayağı bir konuşma özrüm var ya.
Heyecanlanıyor musun acaba?
Olabilir.
<laughs>
Bakalım. Merve abla, sende ekmek falan var mı?
Şeyde var sandıkta. Sandığa koydum.
Tamam.
Ağırlık yapmasın.
<laughs> Artık yapmasın. Benim dört tane kalbim gitti de alayım bir tane yiyeyim. Ay dört tane kalbim değil. Et steğim gitti. Allah, biraz oyun kastı.
Ha, elma var buralarda.
Şuradan elma alıyorum birazcık. Havucu sakın yeme, tamam mı?
Tamam. Ata mı vereceğiz?
Yok, onu e, ekeceğiz, daha fazla yapacağız.
Ben de yiyecek bir şeyler bırak ha.
Tamam tamam. Tamamdır. Ben şuraya bir tane şey yapıyorum o zaman. Crafting table yapacağım.
Tamam.
Şöyle hemen sandığın çaprazına yaptım. Ee, buradan da bir tane e, e, ocak yaptım. Adını unuttum. Yemin ediyorum Minecraft uzun zamandır oynamıyorum. Hiçbir şey kalmamış aklımda. Şurada biraz et ısıtıyorum ben. Ee, balık da pişireyim mi?
Olur, yeriz.
Tamam. Şunlar ilk önce şu etler pişsin, sonra balıkları pişiririz. Şurada inek, ineği keseyim. Kazmam kırıldı. <laughs> Lay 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 lay. Ben o zaman bir tane kendime şey yapayım. Ee, balta. Ben de odun biraz keseyim.
Tamam.
Ne kadar odun topladın Merve abla?
Şu an bende sekiz tane var. otuz küsür tane de chest'te var.
Tamam, güzel. Çevrilmiş odun mu, çevrilmemiş odun mu?
Emin değilim.
Ee, şey baltayla toplasan daha hızlı toplarsın. Baltan kırıldıysa balta yapmanı... Ha?
Baltamı ne yaptım bilmiyorum. Baltamı diyorum, ne yaptığımı bilmiyorum şu an.
Sana vereyim mi? Malzeme vereyim, yap.
Tamam.
Ah. Taş.
Teşekkür ederim.
Bekle, taş da vereyim, taştan yap.
Tamam.
Ben yavaştan o zaman evin yapılış aşamasına başlayayım. Ufak bir ev yapacağız zaten geceyi geçirmek için. Baraka gibi bir şey yapacağız.
Tamam.
Sonraki bölümlerde ise güzel güzel evler yapacağız.
Ben odun... Tamam, ben odunlara devam ediyorum o zaman.
Tamam.
Aralardan elmalar da geliyor, onları da yeriz.
Tamam. Ben o zaman başlayacağım. Şöyle elimdeki odunları birazcık daha şey yapayım. Toplayayım. Şu ağaçtaki odunları toparladım birazcık. Evet, şimdi e, akşam oluyor Merve abla. Birazdan canavarlar spam olur. Ben başlıyorum eve direkt.
Tamam, sen başla. Ben birazcık daha odun toplamaya devam edeyim. Ne olur ne olmaz.
Tamam. O zaman şöyle şöyle. Hoppa.
Hepsini topladığımın hepsini chest'e koyuyorum, tamam mı?
Tamam.
Sandıkta hepsi.
O kadar kötü bir ev yapıyorum ki. Yani şu anda bir, iki, üç. Hop. Merve abla karanlık oldu. Yüksek bir yere çıksana.
Tamam. Tamam.
Yatak yapacak kadar malzememiz bile yok şu anda. Keşke toplasaydık.
Allah Allah, skeleton gördüm.
Merve...
Skeleton gördüm. Skeleton.
Gel gel gel, içeri gir, içeri gir. Yani evimiz çok <laughs> yarım olabilir ama.
Çekil oradan Merve abla. Evi bitiremiyorum.
Ha, pardon.
Bir saniye şuraya yapayım ben.
Çekildim. E, yükseğe geç dedin, yükseğe geçiyoruz.
Aa, aa! Beni vurdular.
Allah beni de vurdu.
Gel burada iskeletoru öldüreceğim ama oyun bug'a girdi.
Ben bütün tahtaları alıyorum. En azından bize bir şeyler yapabilecek kadar yeter bunlar.
Evet. Öldürdüm.
Evin devamını tahtayla yapalım olur mu? Sadece şey tahta yani işlenmemiş.
Yap, yok o zaman daha fazla odun kullanmış oluyoruz.
Ya en azından korur. Beni şey alıyor bu.
<laughs> Gel. Merve abla, Merve abla ölmek üzereyim.
İsabet alıyor.
<laughs> Çığlık atmak istemiyorum ama.
Git buradan. Git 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 git.
Merve abla.
Allah.
<laughs>
Gidiyorum. Ne vuruyorum be? Öldüm.
Abi öldün. Aa, beni de öldürüyorlar. Allah ben de öldüm ya.
Sana dedim elimizdeki bütün tahtaları tam kullanalım.
İşte <laughs> tamam bir saniye dur. Çok az kaldı. Biz kazanacağız burayı. Yapacağız. Allah.
Manyak ya. Dur bakayım bir şey yapabiliyor muyum ben?
Evet öldürdüm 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 öldürdüm.
Tamam. Öldürdün mü?
Evet evet gel. Gel evin içine gel.
Tamam. Duvarları...
Duvarı kapatayım.
Dur dur geliyorum. Dur şuradan çıkabilirim. Ay çıkamadım. Heh. Tamam sen devam et.
Allah.
Oo, yatak yapacak malzeme toplamadık.
Bende biraz var ama olur mu bilmiyorum.
Ben şey oynadım.
Ay duymadım sesi.
Ha?
Ama creeper creeper creeper.
Bak
Creeper.
geliyor mu?
Evet dur çıkma oradan. Kapat kapıyı şeydir.
Çıkmıyor. Duvarları kapatıyorum.
Hah tamamdır. Üstümüzü birazcık kapatalım. Çok berbat bir ev yaptık ama yaptık sonuçta.
Sana güzel, güzel diyor ya.
Evet. İçeride şey oluşmaması için e, aa, kömürlerin hepsini şeyde bıraktım ben. Dur.
Kestim.
Evet. Yok yok şeyde. Ocakta. Dur gideyim ocağı alıp geleceğim.
Çok dikkat et tamam mı?
Tamam. Sen...
Sen çıkınca ben ardından kapatırım.
Dur bekle bekle dur şeyden de yapabiliriz. Odun kömürü yapacağım. İçeride bile odun var. Yani ben hayatımda böyle güzel bir dekorasyon görmedim.
<laughs> E, canımızı kurtarmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle ama yani.
Ee, biz havanın aydınlandığını nereden anlayacağız?
Ne?
Havanın aydınlandığını nereden anlayacağız?
Bir noktayı açık bırakalım. Mesela şurayı açık bırakıyorum.
Tamam. Bir şey gelirse de üzerine kapatırız bunu.
Aynen öyle. Şimdi ben hafiften böyle şey oluşturayım ha. Şöyle. Evet. Şöyle devam edelim. Ee, şimdi ha tamam doğru. O, diyorum beynim yandı bir anda. Vallahi ilk günümüz çok şey geçti. İlk videomuz da çok komik olacak. Yani bunun editlemesi de çok komik olacağını düşünüyorum açıkçası ben. Ee, şimdi yataklarımızı yapalım.
Tamam. Malzememiz var mı şu an yeteri kadar?
Bir tane koyun lazım bize.
Az.
Bir tane yünümüz olsa yapacağım. Arkadaşlar şimdi sabah olmadı açıkçası ve şey olmadı. Maalesef yatakta yapamıyoruz. İlk günümüz böyle olsun. Komik bir video oldu. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. O zaman diğer videolarımıza görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Benim kanalıma da göz atmayı unutmayın.
Evet, orada da bir korku oyunu videosu gelecek. Gerçekten çok güzel olacak. O zaman görüşürüz. Bay bay.